Şimdi iki bin yirmi altı bütçesinde iki trilyon liralık bir bütçe açığı var. iki trilyon lira. Faizi ödeyeceğimiz para ne kadar? iki trilyon yedi yüz kırk milyar lira. Yani yanlış bir politikadan dolayı biz bir şekilde faize mahkum olduk ve bizim şu andaki bütçe açığımızın neredeyse tamamı faizden kaynaklı bütçe açığı. Ve bu daha da artacak böyle giderse. Nasıl içinden çıkacaksın? Vergi toplayamazsan nasıl içinden çıkacaksın? İhracat yapıp gelirini arttırmıyorsun. Üretim yapıp gelirini arttırmazsan, daha fazla bir potansiyeli bir şekilde hayata geçirmezsen, sadece vergilerle Bahar versin, Ahmet versin vergi, Mehmet versin dersen sen bu bütçe açığını nasıl durduracaksın bu noktada? iki nokta yedi trilyonluk bütçe açığını. Yani vergilerle bir ülke yönetilemez bu şekilde. Bu sürdürülebilir bir politika değil. Şimdi diyeceksin ki ama yirmi senedir yapıyorlar. Tamam ama deniz bitti artık. Bak A'dan Z'ye her kesimden iktidar partisine oy veren insanlardan bile bir şekilde artık çatlak sesler çıkıyor Bahar. Artık insanlar sessiz değil, bir şekilde sıkıntısını ekonomik anlamdaki darboğazını dile getiriyor. E sen bu kadar ses yükselirken hala bir çözüm bulmuyorsan artık ben bilemiyorum. Yani sadece insanların tepki göstereceği yer sandıktır demokratik ülkelerde. Ne diyeyim yani daha fazla?